Reflü hastalığında hangi durumlarda cerrahi tedaviyi tercih etmeliyiz? Bu durumlar genelde çocuğun yaşamsal fonksiyonlarını tehdit eden, reflünün neden olduğu komplikasyonlarla sık sık baş başa kalan çocuklarda gündeme gelmektedir cerrahi tedavi. Örneğin ilk yaş içinde beslenirken veya beslendikten sonra uyku esnasında çocuğun yediklerini yukarı kaçırıp olduğu gibi akciğerlerine kaçırarak akciğerlerini aspire etmesiyle bir boğulma tablosu içinde kısmen morarmış olarak acil servislere başvurması halinde yapılan tedaviden sonra yapılan teşhiste, değerlendirmede bu olaya nedenin reflü olduğunu görmüş isek ve yaptığımız araştırmalarla da bunu desteklemişsek, biz bu çocuğun örneğin cerrahi tedaviye gitmesini öneririz. Çünkü yaşadığı problemlerde ölüm riski vardır. Bunun tekrarını istemeyiz. İkinci grup, özellikle solunum yollarıyla ilgili kronik problemler yaşayan ve bu problemlerin tıbbi tedavisinde başarılı olunamayan ve akciğer fonksiyonlarını kaybetmeye aday hastalar veya yüksek doz tedavilerle, ilaç tedavileriyle akciğer fonksiyonlarını ayakta tutabildiğimiz ancak kullanılan ilaçların çocuğun genel sağlığı açısından uzun süre kullanılmasının doğru olmadığını gördüğümüz ilaçlar olması durumunda da biz çocuklara cerrahi tedaviyi öneriyoruz. Bu son noktayı bir örnekle açalım. Örneğin çocuğun reflüsü var, fark edilmedi, tekrarlayan bronşit dediğimiz olaylarla hekime başvurdu. Aslında bunun reflüden olduğu kaynaklandı. Reflü tedavisi verildi, kişi bunları iyi uygulamadı ve çocuğun akciğer problemi ilerledi. Aynı alerjik astımda görüldüğü gibi astıma benzer problemler yaşamaya başladı ve çocuğun tedavisinde başarılı olunamıyor. Bu neden aile olabilir veya ilaçların yetersiz kalması olabilir. Bu durumda çocuk akciğer fonksiyonları giderek bozulacak ve akciğerlerini kaybedecekse bu çocuklara cerrahi tedavi öneriyoruz. Veya bu örnekte olan çocuğun yüksek doz ilaçlarla ancak kontrol altında tutulması durumu ve bu ilaçların çocuğun genel sağlığı açısından uzun süre kullanılmaması doğru değilse yine biz bu grup çocukta da cerrahi tedaviyi öneriyoruz. Bunun dışındaki çocuklar gelişim sürecinde oldukları için iyi bir eğitimle beslenme disiplinini alıştırarak çocukların erişkin yaşa kadar büyümesini zaman zaman ilaç kullanmalar olsa bile Hoşgörüyle bakıyoruz ama artık erişkin yaşa geçmiş, 20 yaşına gelmiş bir kişiyi de bu olayın sık sık tekrarlaması durumunda yeterince büyüyüp geliştiği için, yeterince özefagusta büyümeyi tamamladığı için ömür boyu ilaç kullanma riskine kalmaması, girmemesi için bu çocuklara da erişkine devredilirken cerrahi tedaviyi önerebiliyoruz. Genelde bizim çocuklarda çok sık kullandığımız bir tedavi yöntemi değil.